Dilek Demir, Dilek Demir kaldırımda ilköğretim çağındaki kız öğrencilerin yanından ayrılıyor.
Dünyayı verelim çocuklara hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında.
Kaldırımdaki sırt çantalı kız öğrencilerden yol üstündeki Muradiye Mahalle Muhtarlığı'na geçildi. Dilek Demir muhtarlıkta bir kağıda adres yazdı. Ardından bir belge imzaladı. Bilgisayar başında çalışırken ay yıldızlı rozete yakınlaşıldı.
Benim hayatım kabusla başladı ve o zaman bir yemin ettim. Dedim ki bir gün bir yere gelirsem bir tane kız çocuğu dahi çocuk olarak gelinlik giymeyecek.
Kafeste iki beyaz güvercin duruyor.
Bu sözler çocuk yaşta erken ve zorla evlendirilen ve aile içi şiddete maruz kalan Diyarbakır merkezin tek kadın muhtarı Dilek Demir'e ait.
Kırklarının sonundaki esmer Dilek Demir bir kaldırımda yürüdü. Beyaz gömlekle çizgili lacivert ceket giyip lacivert eşarp takmış.
Benim e, hikayem on dört yaşında başladı.
Dilek Demir muhtar yazdı. Konuşmasını bir sokak arasında yapıyor.
Orta ikiye gidiyordum, on dört yaşındaydım. Ee, önlük üzerimdeydi. Okuldan geldim, babam beni yanına çağırdı.
Muhtarlıkta bir belgeye Dilek Demir Muradiye Mahallesi Muhtarlığı yazan kaşeyi bastı.
Ve e, dedi ki akşam misafirlerimiz var. Dedi ki e, seni istemeye geliyorlar ve ben onlara söylemişim seni vereceğim diye. Yani o an benim e, bitiş anım, yıkılma anım ve dünyam karardı gerçekten. Orta ikiye gidiyorsun, daha çocuksun, daha sokakta oynuyorsun. Ee, nasıl bir anne olacaksın, nasıl bir ev hanımı olacaksın, nasıl e, çocuk doğuracaksın, daha zaten kendin çocuksun. Kendimi yerden yere vurdum, itiraz ettim. Ne yaptımsa hiçbir itirazım para etmedi.
Yanındaki esmer genç adamla bilgisayar başında çalışıyor.
O bildiğini yaptı.
Plaketle çerçeveli fotoğrafının olduğu muhtarlıkta çalışmayı sürdürüyor.
Dilek Demir iki dönemdir Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Muradiye Mahallesi'nde muhtarlık yapıyor.
Dilek Demir gündüz vakti işlek bir sokakta iki oğlan çocuğundan küçük olanının yüzünü severek bir şeyler anlatıyor. Diğer çocuğun elinde yaralı bir kuş var.
Kendisi gibi zorluklarla mücadele eden insanlara ulaşabilmek ve onların sorunlarına çözümler bulabilmek için çareyi mahallesinde bir öncü olarak çalışmaya başlamakta bulmuş.
Kaldırımda konuştuğu kız öğrencilerinin yanından ayrıldı. Kollarının altına aldığı oğlan çocuklarla dar bir sokakta konuşarak yürürken yanından geçtikleri oğlan çocuğun başını okşadı.
Muhtar olduktan sonra bir gün muhtarlığın kapısından bir eskici geçiyordu. Eskicinin üzerinde bir kutu vardı.
Dedim bunu bana satar mısın? Dedi muhtar abla al, öyle bana lazım değil zaten. Aldım onu muhtarlığımın kapısına astım. Üzerine Dilek şikayet kutusu diye yazı yazdım.
Dilek kutusuna odaklanıldı.
Dedim ki olur da mahallede tanıyan insanlar var beni, tanımayan insanlar var. Dilek şikayet kutusu olarak da bana ulaşsınlar diye.
Bir mağazanın önündeki kaldırımda duran genç adamlarla sohbet etti.
Ve o kutuya seksen tane ihbar geldi. Diyarbakır'ın her yerinden. Orada kırk tane kız çocuğu zorla evlendirilen.
Kollarının altına aldığı on üç on dört yaşlarındaki iki kız çocuğuyla dar sokakta sohbet ederek yürürken yanlarından koşarak bir erkek çocuk geçti.
yirmi beş tane aileleri, çevreleri veya akrabaları tarafından istismar edilen çocuklar. on beş tane de madde bağımlısı, kurtar abla yazmışlar. Biz bu seksen tane çocuğun hayatına dokunduk.
Muhtarlıktaki panoda asılı gazetelerin manşetlerinde şöyle yazıyor. Muhtar anaya gün yetmiyor. Kadın muhtar hayat değiştirdi. kırk kız çocuğunu gelin olmaktan kurtardı. Kadın muhtar belediye başkanı gibi çalışıyor.
İnsanlar size her şeyi anlatmak istemeyebilir, ben de bunun için kutuyu astım diyen Demir, gelen ihbarlar üzerine harekete geçiyor. Dilek Demir mahallesinde çocuk yaşta erken ve zorla evlilikler, madde bağımlılığı gibi sorunların çözümü ve sosyal yardım gibi konularda öncülük etti.
Muhtarlıktaki esmer genç adam sakin bir sokakta arkası dönük yürüyor.
Çocuklarını zorla evlendirmek isteyen ailelerin evine misafir oldu. Onlara kendi yaşadıklarını anlattı.
Yoksul bir mahallede evinin önünde oturan şalvarlı bir kadının yanına geçti, sohbet ediyorlar.
Onları ikna etmeye çalıştı. Bugüne kadar seksen kişinin hayatına dokundu ve dokunmaya devam ediyor.
Kaldırımda ayaküstü gözlüklü bir adamla konuşuyor.
Dilek muhtarımız her zaman bize destek oldu, her zaman destek çıktı. Ne konuda olsa, kız tarafı olsa, oğlan tarafı olsa.
Emiş Aydın, mahalle sakini yazdı.
Bu kötü maddede de bizim e, gençlerimize yardımcı oldu.
Dilek Demir sadece çocuk yaşta erken ve zorla evlendirilen kız çocuklarıyla ilgili değil, hayatlarının farklı dönemlerinde çeşitli sorunlar yaşayan onlarca çocuğun da hayatına dokundu.
Dilek Demir mahallede kız ve oğlan çocuklarla yakından ilgileniyor.
Beş yıl önce Dilek Muhtar'la tanıştık.
Esmer genç adam.
Mağdur bir haldeyken elini bana uzattı kendileri.
Kaan Barlas Eren faydalanıcı yazdı.
Şu an buradaysamsa, farklı bir yerde değilsemse onun sayesindedir. Onun hakkını hiçbir zaman ödemem. Ben aile yapısı nedir bilmem. Aile ne olduğunu bilmezdim. Aile nasıl bir şeydir hiç bilmezdim. Dilek Muhtar'ı tanıyıncaya kadar.
Dilek Demir sokakta çocuk yaşlı demeden herkesle sohbet ediyor. Sohbet ettiği kız ve oğlan çocuklar kaldırımda peşinden yürüyor.
Rabbim bana nefes verdiği sürece ben yine bu davayla mücadele etmeye devam edeceğim.
Dilek Demir, çocuk yaşta erken ve zorlu evliliklerle mücadelenin yanı sıra madde bağımlılığı ve insani yardım konularında da bölgede önemli çalışmalar sürdürüyor. Hiçbir kız çocuğu benim yaşadıklarımı yaşamasın ilkesiyle çalışmalarına devam ediyor.
Muhtarlıkta kameraya bakarak gülümseyip elini göğsüne vura vura selam verdi.
Kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesine karşı toplumsal dönüşüme öncülük eden Demir, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Muradiye Mahallesi'nde yaşayan bireylerin de hayatlarında fark yaratmaya devam ediyor.
Farklı fark yaratanlar fotoğrafları uzaklaşarak açık mavi fona yerleşti. Üstünde Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar, Sabancı Vakfı Türkiye's Changemakers yazdı. Üste yer alan Sabancı Vakfı kelimelerinde tüm harfler siyahken baştaki S ve A harfleri beyazla yazılarak mavi yuvarlak içine alınmış. Fark ve Türkiye's kelimelerinin yanında etrafında çizgiler olan sarı bir yıldız var.